Günaydın. Bebeklerime bakın. İşte benim bebeklerim. Beşiğimde yatıyorlar kuzu kuzu. Anaları da tırmalama şeyinde, tahtasında. Kuş çok tatlı benim Mahmutcuğumla Kala kızım varmış burada. Ay kardeşlik, bak kardeşliğe, bak kardeşliğe. Kuzu kuzularım. Aşağı iniyorum. Uyandım ama başım ağrıyla uyandım. Zorla uyuyorum bugünlerde. Gene de uyudum, inat ettim. Bakalım aşağıda neler var. Bu da böyle işte. Bu da şöyle. Böcüklere bakın. Melek bunlar. Saldırı var. <laughs> Mama bitmiş. Herkes şimdi şuraya saldırdı. Analarıyla. Uy, büyüdüler, büyüdüler. Altın, sen dışarıda mı kaldın? Akşam gırtlağım çıktı. Şey yaptım. Çağıra çağıra pisi pisi kalan var mı diye. Şimdi bekliyor. Ay kuzum. Korktu. Altın sert bir baktı galiba. Hiç yok ortada. O yüzden kapı açıldı. Ortalık kumlu. Yine tabii ki. Bakın. Uuu. <laughs> Temizlik vakti. Ama önce bir ilaç içip başımın ağrısının geçmesini bekleyeceğim. Simoş yatıyor. Yemek orada. Kötü olmuş, onu alacağız. Yenileyeceğiz. Çok koymayacağım bugün. Haydi bakalım. Gün başlıyor. Şimdi şansın yaptığına bakın. Üstüne oturuyor.
İşlerimi hallettim. Başımın geçmesini bekleyemedim. Kumu temizledim. Şans tekrar gitti doldurdu. Onu tekrar temizledim. Nasıl dağıtıyor? Bir dağıttı. Aynı ilk anki gibi. Tekrar başa sardık. Şimdi Şans'ın gözlerini sileceğim. Onun gözleri kirleniyor. Ay patisine bak patisine. Yakalamaya çalışıyor. <laughs> Bu benim dombilim mi? Yok mamuşmuş ya.